Merhaba arkadaşlar, Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine kolektif adına pozitif, pozitif tüm enerjimle genel bir açılım yapıyor olacağım arkadaşlar size. Öncelikle kartlarımızı güzelce karıştıralım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben başta ilişki açılımı yapıp daha sonrasında genel bir açılım yapacağım. Soru cevap değil. Bir tarota bir soru sorduğumuzda ev alabilecek miyim? Biz barışabilecek miyiz? Şu arabanın taksiti biter mi? Vesaire neyse işte. Hani onu dediğimiz zaman bir aylık cevap verebiliyor. Öncelikle bunu genel bilgi olsun diye söylemek istiyorum. O yüzden ben hem önce ilişki, evliyseniz, nişanlıysanız, hayatınızda biri varsa, ayrıldıysanız, kimse yani hayatınızdaki partneriniz, ona dair bir çift açılım yapacağım. Sonrasında da genel hayatınıza dair bir açılım yapıyor olacağım. Şimdi öncelikle kadının kendi düşüncelerini, kendi davranışlarını doğru davrandığını kanıtlamaya çalışıyor. Yani çabası bu, davranışlarında bu var. Ben haklıyım diyor. Benim düşündüğüm şey haklı olduğum anlamına gelir. Şimdi erkek ise burada kadının vaat ettiklerini gerçekleştirmediğinden bahsediyor. Yani sen bana diyor söz veriyorsun bir konuda ama sözünü de tutmuyorsun diye davranıyor. Kadın da kendini ona hayır bak ben sözümü tutuyorum diye ispatlamaya çalışıyor. Şimdi kadının düşüncelerinde maddi anlamda öncelikli kariyer var. Öncelikli para kazanmak var. Paranın emeğini, verdiğin emeğin karşılığını parası olarak almak var. Düşüncelerde bunlar var. Erkek ise gerçekten aldatıldığını, kandırıldığını ve depresyona giriyor. Yani kadın diyor ki seni seviyorum. Adam diyor ki hayır diyor, seven insan böyle davranmaz. Kadın diyor ki iyi de benim para da kazanmam lazım. Erkek diyor ki ben bak benimle ilgilenmediği için üzgünüm. Şimdi dolayısıyla bu ilişkinin devamında kadın eksik kalıyor duygularında, davranışlarında, düşüncelerinde. Anlaşılmıyorum diyor. Yani mutsuz oluyor. Erkek zaten halihazırda depresyona çıkmış da ve erkek de aslında bu ilişkinin böyle olmaması için mücadele vermesi gerekiyor. Yani kadın şu an sevgiden mahrum, duygudan mahrum. Çünkü seni sevdiğime inanmayan bir erkek var. Depresyonda ters davranıyor. Ama bu esnada gerçekten kariyer odaklı ya da parasal sıkıntılardan dolayı bugünlere gelmişler. Kadın yeterli duyguyu hissedemiyor ya da gösteremiyor ya da erkekten karşılığını bulamıyor. Erkek ama burada akıllılık yapıp biraz mücadele etmeliyim anlıyor. Yani bu ilişki mücadeleye değer diyor ki bakın bu ilişkinin devamlılığı yeni bir sürece geçerseniz olur. Yenilenmek. Artık bu sayfayı kapatmalısınız siz. Ne yaşandıysa yaşandı, ne olduysa oldu. Geçmiş değil, geleceğe adım atmak için geçmişi kapatmalısınız. Yepyeni bir sayfa açmalısınız.
Bu dönemin kapatılıp yeni bir dönemin açılması ile bu ilişki size gelecek vaat edebilir ki erkek burada mücadele etmeliyim diye düşünmekte doğru da düşünüyor. Kadın bu anlamda mutsuz, erkek de zaten direkt depresyonda olarak çıkmış durumda arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bundan sonrasındaki açılımım arkadaşlar genel bir açılım. Derseniz ki evet böyle bir ilişkim vardı. Bundan sonraki ilişki, yani çünkü genel yön açtığım metotta da yine ilişkiye dair bir şey söylüyor. Orada da bir ev var. İlişki evi. Şimdi ben isterseniz o ilişkiyle birleştirip genel falan dinleyebilirsiniz ya da sadece genel olarak da dinlemek mümkün. Şöyle yapıyorum. Belirleyici kartımızı ortaya koyuyoruz. Sonrasında zaten var olan evlerimize 12 tane de kart seçiyoruz arkadaşlar. Bu evlerin birer anlamı var. Düzeltmelerimi yapıp size bakın aynı kart çıktı. Çok eş zamanlı seviyorum tarotun enerjisini. Çok doğru zamanlarda doğru enerji veriyor. Buna da inancım tam. Şimdi arkadaşlar bakalım neler söyleyecek bize bu açılımımız. Şimdi benim 12 tane kartımı seçtiğimi ve bunu kenara koyduğumda söylemek isterim arkadaşlar. Düzeltmelerimi yapıp şimdi de sizlere yorumluyor olacağım. Çok eş zamanlı bir açılım oluyor. Sevdim. Bazı açılımları ben de niyetleniyorum kendime. Size söylememiş olsam da. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bir kere bir gönüllü esaret durumu söz konusu. Nedir bu gönüllü esaret dediğim şey? Siz zaten bir şeylerden çok seviyorsunuz ama böyle olsun istemezsiniz. Yani çok mutlusunuz ama iç huzurunuz yok. Bir şekilde zihninizle alakalı bir sıkıntı var. Bu da sizin kariyer hayatınız, evlilik hayatınızdan kaynaklanan vazgeçemeyip de bir mecburiyette kalışınızla alakalı. Şimdi beklediğiniz bir haber var her şeyden önce. Bu haber doğrultusunda sanki bu ancak iç dünyanızdaki sıkıntılar gidebilir. Kaldı ki parayla alakalı etrafınızda olgun yaşlı bir insan var. Size böyle bir tavsiyede akıl vermek tabiri caizse ya da içiniz zaten geleceği düşünen, hep olgun adımlar atan bir tarafınızla konuştuğunuz, parasal anlamda geleceği düşünerek adım atmanız şart diyor. Şimdi şu üç kartı ben birlikte yorumlamayı çok seviyorum. Aile, kardeşlik ve miras kartları bağlantılı çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi burada bir erkek var, bir kadın var. Bunların ikisi de 40'lı yaşlarda. Karı koca olabilirsiniz bir, abla kardeş olabilirsiniz, abi kardeş ya da iki. Şimdi burada anneanne dededir. Bir taraf anneannedir, bir taraf babaannenin dedesidir. Onu da bilemiyorum ama her şartta kardeşler arasında bir güç savaşı diyebiliriz. Kadın da erkek de oldukça uyanıklar aslında. İkisi de sinsi demeyelim ama kurnaz tavırlarda. Dolayısıyla burada güç kartı çıkmış. Şimdi bu mirasla alakalı olarak kendi akrabalarınızla bile tartışma aşamasındaysanız burada sizin de uyanıklık yapacağınız, zihninizi açık bırakacağınız. Yeter ki diyor tatlı dilini kullansan, hani hemen yap çabuk et gibi sert tavırlar seni bu işte zararlı çıkartır. Dolayısıyla sen diyor tatlı dilini kullan ki bu ikili hanginizse Ve bu ikili sizin için kimse. Bunları rakip de olsa düşman da olsa sen bunları yenebilecek, alt edebilecek güce sahipsin. Kadın aslanı kedi gibi seviyor, öyle pay biçin. Yani karşı tarafı alt etmek istiyorsanız siz de hem stratejik davranmalısınız. Çünkü bunu aşabilecek güce sahipsiniz. Hem de dil olarak da tatlı dili yılanın deliğinden çıkartacağını da unutmayın diyor. Haricinde şunu söylemek isterim. Bu kart az önceki çift açılımda da çıkmıştı biliyorsunuz ki. Bu ilişkide birileri vaat edilen sözlerini gerçekleştirmiyor gibi düşünüyor. Sözler tutulmuyor olarak veriyor arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim. Parasal olarak kesinlikle önünüzde bir başlangıç söz konusu. Tanrısal gelecek bir başlangıç var ve bu fırsatı sen değerlendirirsen önünde gerçekten güzel bir sayfa açılır. Hani bugün için nereye gittiğini bilemediğin, nasıl bir yön aldığını farkına varamadığın bir süreç. Çünkü sen dış sebeplerden dolayı, dış kişiler, ekonominin şartları, bir imkanlar, olanaklar, senin dışında gelişen her şey sayesinde sen bir yıkım yaşıyorsun. Ve bu yıkımı beklememişsin, bu hamleyi beklememişsin. Dolayısıyla buna istinaden önünü göremiyorsun ama bu iş böyle gitmez, bu devran böyle dönmez. Önünde var olacak, açılacak çok güzel bir fırsat kapısı var. Bu fırsat kapısı sana tanrısal bir el, bir fırsat da gelecek ve bu sana para kazandırır. Yani yıkımını bekle. Sen işte ona yatırdın, faizler düştü. Bunu yatırdın, ne bileyim yükselen şey indi, bir şekilde zarardasın. Bekle. Dış sebeplerden dolayı sen bunu yaşadın. Keza yepyeni bir sayfa. Yani sizin kariyer hayatınıza dair kehanet kartınıza baktığımızda yepyeni bir sayfanızı görüyorum. Bu sayfa sizin adınıza daha önce tecrübe ettikleriniz cebinizde olarak açacağınız, neyi ekersen bundan sonra onu biçersinle ilerleyecek bir süreciniz var önünüzde. Heybenizde tecrübeleriniz var. Biraz deli cesareti gerektirebilir. Birazcık cesaret gerektirecek bir yola gideceksiniz belli ki bu yıkım sonrasında. Ama o tanrısal bir fırsat olacak sizin için. Ektikleriniz doğru olursa doğru şeyler biçeceksiniz aslında kariyer anlamında. Şimdi çevreniz zaten size diyor ki o bir usta. Onun elinde öyle bir meziyet var ki diyor aç kalmaz. Yani sizin elinizde aşçılık varsa siz her yerde aşçılıkla, yani lüks bir otelde, lüks bir restoranda ya da bildiğiniz mahalle başı bir ocak başında da siz bu meziyeti gösterebilirsiniz. İki kişi keza bununla alakalı sizinle takdir ediyor, gurur duyuyor, arkanıza destekliyor. Yani siz çevrenizden usta olarak tanımlanıyorsunuz ya da bir iş değişimi yaşadığınızda, hani tanrısal bir başlangıçla yeni bir sayfada ilerlediğinizde siz burada ustalığınızı konuşturacaksınız. Bu iki kişi de sizi her zaman takdir edecek. Keza sizin kaygılarınızda o adamın bir şey yapması var. Yani ilişkinizde eşiniz size mi yalan atıyor, vaat ediyor acaba, onu mu düşünüyorsunuz? Ya da erkek olarak baktığımızda acaba aile fertlerinde bu adam sayesinde mi kadının uyanıklık yapması gerekiyor da bu miras konularına netlik kazandırması gerekiyor?
Bu adam mı size destek değil de köstek oldu, yoksa bu adam bana yardım etmez mi? O tanrısal başlangıçta fırsat sağlamaz mı dediğiniz birisi. Yani şimdi hem aile hem ilişki hem kariyer hayatınızda zarar veren ve yardım edecekler olarak baktığımız zaman bu adamın size yardımcı olmaması ya da köstek ya da destek kaygısı yaşıyorsunuz bu adama dair. 40'lı yaşlarda parasal anlamda kendi ne diyelim mevkisine ulaşmış bir adamdan bahsediyor. Burada falınız arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Her yeni bir gün yeni açılımla karşınızda oluyorum zaten. Süreç boyunca birbirimize çok iyi geldik. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Her zaman olduğu gibi sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin isterim. Psikolojiyi de çünkü yaşadığımız süreçlerden kalan kaygı ruh hali üstümüzde kabuk oldu. Vallahi yelekti giydik gibi. Haricinde tabii ki de umudumuzu yarınlarımızdan yitirmeyelim. Bugün yaşadığımız en büyük felaket dediğimiz şey bize belki de bir şeylerin kapısını açmaya araç olacaktır. Bunu zaman gösterecektir. Haricinde herkes kalbinin ekmeğini yesin. Evrene doğru enerjinizi doğru isteyin, doğru gönderin ki o da size olumlu bir şekilde geri dönüş sağlasın diyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.